Bugün Granny oynayacağız. Hey. Yok ya, ben tek oynayayım. Kıf kıf kıf. Başlayalım. Yanlışlıkla kolay açtım da neyse ya, ben hiç bilmiyorum yani, çok oynamadım Granny'yi hayatımda. Çok arkadaşlarımla oynuyorum da o kadar da iyi oynayamıyorum. Başlayalım. Arkadaki sese bakmayın. Balkonda çekmiyorum çünkü telefon kafayı yedi. Şarjı patlıyor. Bu ne oğlum? Ne? Leave. Leave this house ne diyorsun lan? Bir şey yok. Geldi sikko. Koş koş ya. Ya ses çıktı. Tediye geldik. Yine otur. Ses çıkmadı mı? Gelecek mi? Gördün mü? Yok. Aşağı inelim. Bu ne? <gasps> Of, çok iyi oldu. Ses çıktı kaç. La oğlum. Açamıyorum. Böyle bilmediğim için öğrenmeye çalışıyorum nasıl bir şey. Ha, buna ne ya? Amaçsız bir yermiş bu. Bu ne? Usene. He, bunu tam. Ne yapacağımı bilmiyorum ha. Bileyim mi? Hayır. Ölmedik. Ne oldu lan? Ne oldu? Gel lan gel. Buraya gelebiliyor mu? Yok, gelmiyor galiba. Hiçbir şey yok mu? Aç ya, ben bunu niye kapattım? Çok açtık galiba. Ha, güzel. Güzel. Fazla açmışız.
Ya gittim mi? Grrany. Ha gidiyor. Hey. Ya anasını sat. Ya kapanma attın. Ha <gasps> bunu sık tövbe ya. Ne diyorum? Git lan, git lan. <laughs> Dur ya. Ee, Git artık. Hani buraya gelemiyorduk, ben mal mıyım? Oğlum içeride savaş çıktı anasını. Lan gitsene. Kapan attın ne bana? Şerefsiz o şerefsiz. Kapan mı attın? Allah senin bin belanı versin. Ama nasıl geçeceğim biliyor musun? Ya da denemeyelim, bu birazcık gitsin. Sonra gelir melir. İçine bir şey atınca kapanıyor da. Deneyim mi? Yok. İzleyin. Oy. Pusalım. Salak kuşta ne var? Ha şey var, tamam. Alt. Ya o kapanmış. Şöyle. Ya oğlum ben buradan çıkamıyorum. Ya en iyisi ölmek ya, ben gidiyorum öleceğim. Yoksa ben buradan çıkamıyorum. Gel lan. Ben de mi korkacağım, gel. Kapana yakala. Lan niye? Neden? Oğlum bu gitmez ki ya. Ben bunu yerine koymam lazım bunu. Ya gel öldür ya bunu. Ama birazcık ileride öldürse bu burada kalmasın. Görme görme. Bir tane daha mı kapan attım? <laughs> Salak bir de şu köşeye atmak yerine gidiyor. Nereye atıyor malk. İki tane aynı yere kapan atmış hayvan. Ya git git. Kuşun orada bunu bırakalım. Bırakacağız biraz. Ses yapmadan gidelim. Buraya giriliyor mu? Yok. Koş. Koşalım. Bunu kilitleyeceğim ben. Bu çok yavaş ki zaten. Anasını. Uf, şu sensitivity bok gibi ya. Ayarlayacağım onu. Baksana.
Gel artık. Abi çok yavaş ki ya. Keşke normal açsaydım. Neyse. Bın. Biz nerede kaçsak? Gelmedim mi? İyi. Ben de kilitlerim seni. Ha bu ne yapıyor burada? Al. Gir. O kadar da bot değil ya. Kitlemeyi biliyoruz. Aha geldim mal. Kitle bir kitleyelim seni. Bunu da kapat. Niye kapanmıyor? Neyse siktir. Ne oluyor? Yanlışlıkla çıkma tuşuna bastım. Saç giydi. Bunun yeri bura değildi la. Buraydı da. Lan onu bir yere koyuyorduk bunu, hatırlıyorum. Ya burada bir yere koyuyorduk. Oyunu o kadar bilmiyorum ki. Nereye koyuyorduk? Şuraya falan mı? Siktir et. Açalım buraları. Loot, loot. Karpuz burada çıkabilir bakalım. Sen ne zaman geldin? Ya Allah, altıma ettim anasını. Oğlum ya altıma ettim ya. Oy. Şerefsiz korkuttu beni yine. Kalbim durdu. İkinci gün. Hem de hiçbir bok yapamadık. Çok güzel. Bunu vazo kafasından parçalayamıyorum ben. Burada niye vazoyu alamıyorum? Aç kapıyı salak kız. Ah geldi. Hadi eyvallah. Anasını. Şuraya gir ya. Oğlum burası çok... Ay burada zil var. Buradan gitmeyelim. Allah razı olsun. Pompalı parçası. Git. Burada tahta gibi bir şey veriyordu. Bakayım. Evet verdi. Oo güzel. Örümceği açabiliriz. Açarım.
Ya ses verme. Koş lan dur. Telefon durdu ya. Kitap nerede burada? İlk bir bunu biz ya da kitabı al ya. Ne şimdi ses çıkacak. Al. Ok. Oku aldık. Buradan gelmez ha. İnşallah bu defa gelmez değil mi? Granny. Granny. Sikim geliyor. Nereye, la? Nereye gidiyorum ben? Ne oluyor? Aa vallahi görmedi, görmedi. Gerçekten görmedi. Gel bakayım. Ama gör, görürse söverim. Seni. Var mı da ya? Şuradan gelirse şuraya basarım. O buranın. Nereden geliyor? Daha doğrusu geleceğim mi? Geleceğim mi bugün? Oğlum. Bunun geleceği yok, ben biliyorum bana ne ya. Gelirse de ölürse. Gelmedi mi? Çok güzel. Niye yukarı gittim? Salak şimdi oraya gidecek, izle. Mal harbi mal. Lan! Yanlışlıkla düştüm. Ya anasını satayım. Ya bu ne saçma bir şey ya. Yanlışlıkla düştüm. Ama oradan da düşürmezdi ya. Niye düşürdü ki? Nerede? Yine mi aynı yerde başladık? Spider'a gidelim. Örümceği anahtarı bırakmışsındır umarım. Ha. Oğlum ben yanlışlıkla çıkma tuşuna basıyorum. Bir dakika çıkacak söyleyeceğim yok bana. Gelsene Granny. Kapıyı açabiliyorum. Gel artık. Ben kapıyı açtım, yardım olsun. <laughs> Gelmeyecek galiba o. Gelsene oğlum. Ya ben bunu niye kolay yaptım? Gelmiyor ya. Gidelim, belki gelmiyordur. Aa gelmeyecekmiş salak. Ya bu. Ya anasını satayım.
Oha, resim parçası. Bu ne işe yaradığını bilmiyorum ki. Hadi siktir git oraya. Buraya gelmeyeceksin umarım. İnşallah. Hatta gel ya. Ay ben kaçarım öyle bir şeye. Heh, geldi. Aferin. Hadi ben de. Ah. Şimdi biz nereye gideceğiz? Şimdi örümceğe gideceğiz. Of, ben niye buraya geliyorum ki ya? Aklıma gelmiyor şu an hiçbir şey. Üçüncü gündeyiz. Daha çok daha var ya. İki günümüz daha var. Ben bitiririm bu oyunu. Göğe bitiririm he. Düşmedi. Yalnız ben tam tutmuştum da son anda düştü. Tabii bilmiyorum hani. Örümcek lazım bize. Örümceğe gitmem lazım. Çok çok. Al şunu. Al artık. Ya. Ya al al al. Nerede bu mal? Gel bakayım gel. Gel bili bili bili. Eski taktiği yapalım. Haydi oğlum. Ha bu gene de ben giderim. Hihi o. Böyle arkamdan uçayım mı? Evet. Ben bunu açayım. Uçarım ben. Ha, ha ne oldu Granny? Bakayım bir tepeme. Nerede o? Ha göstermiyor. Tamam. Ya Allah bismillah gidelim. Bu ne oğlum? Ha shotgun'ın parçası var. Kısım buraya. La bak çıkma tuşuna basıyorum gene. Haberi sinir oldum. Şunu satayım. Ben basarım ya. Bu mal kör zaten. Ben nereye gidiyorum bilmiyorum. Şuraya girelim. He bu vananın yeri ya oğlum. Gidelim bakalım. Salak örümcek. Aha Hammer. Çok iyi. De bunun işini bilmiyorum ki ben. Ben oyunu bilmiyorum. Ama çok işe yaradığını biliyorum. Nasıl bir şey? Anasını satayım.
Oh no no no. Koş koş. La çıkma tuşuna basıyor mu? Ha? Olacak. Buna boş ver. Aa bir şey var. Ne veriyor? Ya bir şey ver, bir şey ver. Oğlum ben şu an başladığımız yere gidiyorum mal mı? Aa salak hala burada mal. Kapan atmış bir gerizekalı. Ben düşmeyeyim lan tamam. Ya biz bu mamayla bu mal. Ne oldu lan? Ne oldu? Aa ne oldu? Ya oğlum git ya. Kör bu zaten. Oğlum ben niye bu kadar şey oynuyorum? Mal mıyım ben? Ama kör zaten ya. Şu an ben burayı bilmediğim için random bir yerlere gidiyorum. Ben söylemiyorum bana. Ha bir aynı yere gidiyorum. Ben bu oyunu bitiremem. Ne ses varmış ya. Gidelim bakayım ne olacak. Ya. Ya. Uf, buradan gelebiliyor değil mi? Kaynanası fellik. Fellik fellik. Kaynanası fellik. Kaynanası fellik. Ha asansör burada mı? Yani asansör nerede ya? Benim harbi beynim yanıyor. Aha buradaymış. Aa ben kol bulmadım. Siktir git. Haydi siktir git evladım. Ya hep iki de çıkıyor. Hep YouTuber'lar izliyorum Granny'de. Hep iki de çıkarıyor. Ben de ikiye basıyorum ben. Ama ters köşe de olabiliriz. O piti piti kara biraz. Dik, dik, dik. Onu, dik. İki. Ay, anasını satayım. Neresi? Oha çekiç ters döndü. Hadi basayım mı be? Hadi bas. Anasını satayım. Bir bomba patlıyor. Asansörü ya oğlum ya ben bunu bitiremem diyeyim ben. on sekiz dakika mı olmuş? Çok olmuş. Aslında bir şey değil ya on sekiz dakika. Tık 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 at. Tık fıf ne ya? Son geliyor değil mi? Yok dört. Bitmedi daha bitmedi. Biz buradayız.
Granny malı nerede? Gel öldüm. Son gecede bitireceğim oyunu. Ya sen niye aşağıdasın ki? Normal üstte doğmuyor muydu bu? Ha, last day. Ay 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 ay. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Dön dön Allah'ım ya. Bir iki saatte uyanamıyorum. Bu ne? Wrench ne işe yarıyor ki? En iyisi biz bununla şey açalım. Düşünün. Gel lan gel, kafana wrench atacağım seni. Video bitti. Yani kafasına wrench atacağım onu. Gel lan gel. Allah'ım ya. Hop. Kafana wrench. Ölmüyor ya. Niye ya? Siktir git. Siktir git. Bizim mal zannediyor. La benim az önce öldüğüm yerin şeyi bura. Ben az önce oraya koymayı denemedim. Gelin birazcık Granny ile uğraşalım. Gel gel. Granny'e bak Granny'e. Her erkeğin hayalini gerçekleştiriyor. O mal da dışarı gelecek değil mi? Ama ben nasıl yapacağım ki onu? Asıl soru o. Oradan girmeye çalışacağım. Allah. Aa, girilmiyor galiba. Aa, girdim işte bu. Büyük başarı. Girdik oradan. Girdik ama e, Granny kapıda bizi karşıladı. Çok sever bizi. Reklam geldi. Uygulamayalım. Ve ölümü gösterirsem mi? Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hadi bay bay.